Mutlu sabahlar, kocaman bir günaydın. Evet, e, Kapalı Çarşı'dan geliyorum. Bugünlerde çok popüler maalesef altın fiyatlarından dolayı çok popüler bir merkez olduk. Ne yapalım? Bu gidişat böyle. Şimdi biz mücevher ustalarının dillerinden ziyade ellerimiz marifetlidir ve ellerimizle çok güzel mücevherler yaparız, çok güzel eserler çıkartırız. Ee, o yüzden de sunumumda herhangi bir sürçülisan edersem şimdiden affola. bin dokuz yüz altmış beş İstanbul doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş beşte de sanat yaşamıma Zincirlihan'da gözlerimi açtım. Zincirlihan çok ilginç bir handır. Ee, gitmeyen varsa aranızda muhakkak ziyaret etsin derim. Hala orijinalliğini muhafaza eden son hanlardan bir tanesidir. Ee, Zincirlihan'da çocuk yaşta başladım ve bu gelişmem çok ilginç oldu. Çünkü Zincirlihan çok kozmopolit bir handı. Çok renkli bir handı. Acemi vardı, yani İran göçmenleri vardı. Ee, Dağıstan'dan göçenleri vardı, Rum vardı, Müsevi vardı, Ermeni vardı ve bunlar farklı farklı iş dallarında, farklı farklı sanatlarda uğraşan insanlardı. Bunlardan çok şey gördüm, çok şey öğrendim. Buna paralel tabii mesleğimde de sadekarlık. Aranızda sadekarlığın ne olduğunu bilen var mı dostlar? Sadekarlık, kuyumcu sanatının, daha doğrusu mücevher sanatının temelidir. Yani bu ne demektir? O montürü, o ürünü, bu küpe olabilir, yüzük olabilir, bilezik olabilir, o montürü yapabilen ustadır. Daha sonra o cilo olur, taşlar üstüne mıhlanır vesaire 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 ama asıl işi çıkartan sadekardır. Tabii sadekar aynı zamanda diğer iş dallarını da bilmesi gerekir. Ben üçüncü nesil sadekarım. Yaklaşık bin dokuz yüz yirmi yedilerde büyük amcamız Tokat'tan göçmüş, İstanbul'a Kapalı Çarşı'ya gelmiş, başlamış bir atölyede çalışmaya. Akabinde de kırk yedilerde, kırk sekizlerde ustam olan amcam, biz amca diyemezdik tabii, atölyede amca denmezdi, usta derdik. Usta olan amcam yine Tokat'tan göçmüş, onun yanında başlamış çalışmaya. Ben de yetmiş altıda başladım onun yanında çalışmaya. Ve e, bu mesleğimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Kapalı Çarşı, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinden sonra aşağı yukarı bin dört yüz altmışlarda inşa edilmeye başlıyor. Bunu Sultan Süleyman tabii daha geliştiriyor. Niye yapıyor? O dönemde bayağı çökmüş bir ekonomisi var İstanbul'un. İstanbul çok gözden düşmüş. İşte Haçlı seferler olmuş, o olmuş, bu olmuş vesaire vesaire. Fatih Sultan Mehmet tekrar canlandırmak için böyle bir proje başlatıyor ki dünyanın en büyük A V M'si, ilk A V M'si ve hala da nereden bakarsanız öyle sayabiliriz yani. Ee, burada tabii Doğu'dan ve İran'dan özellikle Ermeni ustalarını getirttiriyor İstanbul'a aileleriyle birlikte ki çevredeki hanlarda da konaklatıyorlar onları.
Ve böylelikle ihya etmeye başlıyor Kapalı Çarşı'yı ve ekonomiyi. Ve sosyoekonomik ortam tabii canlanmaya başlıyor. Dolayısıyla hala ve hala bunca yıldır ekonominin merkezidir Kapalı Çarşı ve e, bir hayli de ustaların da merkezidir. Evet, e, derken askerlik ve on bir aylık bir Avrupa maceram askerlikten sonra. Önce Viyana'ya gittim. Oradan e, Köln'e geçtim ve Almanya'nın birkaç şehrinden sonra Amsterdam, Brüksel, Paris, tekrar Viyana'ya geldim. Tabii buralar sırf turist gibi gezmedim. O yaşlarda, yirmili yaşlarda çok şey öğreniyorsun gezerek. E, farklı farklı atölyelerde çalışmaya başladım. Kuyumcu atölyelerinde, mücevher atölyelerinde. Her ülkenin kendine göre bir tekniği vardır. Nasıl ki her yiğidin kendine göre bir yoğurt yiyişi vardır. Her ülkenin de kendine göre, onları da toparladım. Onları da öğrendim ve yurdumu çok seviyorum ben. Döndüm yurduma, yirmi bir yaşında atölyemi açtım. Çok zor şartlarda ama. dört beş tane alet edevatım var. Çok az miktarda bir altınım var. Ama umudum var. Umudum vardı. Bu çok büyük bir avantajdı umut olması. Ve başladım bir şeyler üretmeye. Çok farklı şeyler ürettim. Niye çok farklı şeyler? O zamanlar Kapalı Çarşı'daki e, çizgi biraz muhafazakardı. Yani çok modernliğe, çok farklılığa açık değildi vitrinler, e, ürün tarzları. E, bir İstanbul ekolü vardı ki çok ilginçtir. Bundan size bahsetmek isterim. İstanbul ekolü İstanbul'a has bir mücevher tarzıdır. Fazla da vaktinizi almadan çok kısa söyleyeyim. O İstanbul ekolüne ilaveler yapmaya çalıştım ben. Avrupa'dan öğrendiklerimle birlikte. E, mercanlarla, ceyitlerle, kameolarla daha çok yabancılara hitap eden, evet bizim yurdumuza da hitap ediyor ama daha çok yabancı e, turistlere hitap eden işler çıkartmaya başladım. Tabii bu gelişmelerde çok büyük yorgunluklarım oldu. Çünkü ürünlerimi yaptım, satamıyorum. Gencim, flörtlerim var, ideallerim var. Satılmıyor, ürünler satılmıyor. Derken bir dostum beni uluslararası bir zincir otelin lobisinde kıymetli bir kuyumcuyla tanıştırdı ki Antalya'daki otelde de vardı aynı kuyumculuk. Hayatım boyunca unutamayacağım. Ee, çok beğendiler yaptığım ürünleri. Hepsini satın aldılar ve üstüne sipariş verdiler. İşte o an. İşte o an, işte o an. Ee, şimdi bu yaşlarda daha rahat paylaşabiliyorum sizlerle. O Taksim'den baba evine, Pangaltı'na ağlayarak, gülerek, zıplayarak geldim. Yani böyle bir şey olamaz yani. Çünkü düşünün, o kadar ay beklemişsiniz, satılmıyor, kimse beğenmiyor ve biri çıkıyor, çok beğeniyor, üstüne siparişler veriyor ve orada ivme kazandım ve sanatımı geliştirmeye başladım. Şimdi tabii bu tasarımlar popüler oldukça e, Daha da keyif almaya başladım ki biraz sonra da paylaşacağım e, konulara gireceğim. Derken iki binli yıllarda, iki binli yıllarda İstanbul Kuyumcular Odası'nın yönetimine seçildim. Ve Eğitim Komisyonu Başkanı. E, e, usta, sanat kayboluyor. Gerçekten kayboluyor maalesef. Çünkü eğitim sistemlerinden dolayı işte dört artı dört vesaire vesaire mecbur vesaire derken çırak gelmemeye başladı. E ne yapacağız? Bir eğitim merkezi kuralım. Peki kuralım ama benim işim gücüm var yani. Eğitimle uğraşamam şu anda. iki bin sekizden bahsediyorum. Kurduk. <laughs> Kıramadık kimseyi. Ve nazlana nazlana kurdum ki daha sonra çok keyif aldım tabii. Çok dostlar edindik. Bu eğitim kurumunu kurduk. Baktık daha çok kadınlar gelmeye başladı. İlginç yani. Çünkü yüzyıllardır veya çocukluğumuzdan beri erkek egemen bir sanat. Kadınlar gelmeye başladı. Ama çok ilginç bir ders programı çıkartmıştım bakın. Biz Kapalı Çarşı'da nasıl yetiştik? Ee, Milli Eğitim'in kaynakları artı yabancı kaynakların harmanıyla çıkartılmış çok özel bir programdı. Ve farklı farklı dallarda ders veriyoruz kuyumculukta. Sadece bir dalda değil. Ve çok güzel eserler çıkartmaya başladılar. Gerçekten eserler çıkartmaya başladılar. Hatta bir gün tuttum üç beş tanesini bizim yönetim kurulunun masasının önüne koydum. Büyük bir masamız vardır böyle, büyük bir odamız vardır. E, hafta içleri toplanıyoruz. Toplantı öncesi yönetim kurulundan dostlar gelip bakıyorlar. Bunlar nedir böyle? Bir şeyler var orada, takılar, makılar falan, mücevherler var ama e, toplantı başladı. Arkadaşlar dedim, bakın bunları benim talebelerim yaptı. Kim yaptı? Kadınlar yaptı. Hadi canım falan. Şimdi markalar bunlar aralarında. Şaşkın vaziyetteler tabii. Ertesi günü hep birlikte kahve içmeye geldiler bizim sanat evine. Kahve içmeye geldiler ki gerçekten gördüler ki kadınlar harıl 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 bir şeyler çıkartıyorlar. Bakın burada bir şey itiraf etmek istiyorum. Sakın ola şey olarak algılamayın yani riyakarlık olarak değil. O kadının ruhundaki estetik ve elindeki estetik. Evet bazı güç dengeleri var, o başka ama elindeki estetikle çok daha başarılı olabiliyor mücevher üretiminde. Ben bunu tanık oldum. Buna tanık oldum yani çok daha başarılı oluyor. Ve görüyorsunuz resimlerde de e, çok e, markalar çıktı. Çok markalar çıktı. Tabii ilginç ilginç olaylarla da şöyle karşılaştık. Güzel şeylerle tabii. Bir gün İran kökenli bir hanım kızımız, şivesi de biraz Türkçesi bozuk. Usta dedi biz bunları yapıyoruz ama dedi nasıl satacağız? Hiç o güne kadar düşünmemiştim. Yani biz kendi bir pazarımız var, işte müşterimiz var vesaire vesaire. Ya ne yapalım, ne edelim? <clears throat> Durun dedim.
Bayağı da kalabalık bir talebe şeyi var. Oturdum, bir toplantı yaptım. Neticede, toplantının neticesinde yirmi K çıktı. Yani yirmi K, yirmi kadın. yirmi kadından oluşan, kooperatif değil ama kooperatif benzeri bir yer kiraladık. Standları var, hepsinin standları var. Hepsinin isimleri var standlarında, kendi işleri var orada. Bir tane personel var, hem pazarlamasını yapıyor hem ortalığı organize ediyor vesaire. Çok başarılı oldu. Epey bir gitti ama zaman içerisinde bu pandemi vesaire derken tabii e, kapattılar mecburen. Bir de yani şu oluyor tabii, zaman içerisinde kendileri de kendi içlerinde organizasyonlara başladılar, kapandı ama hiç e, küçümsemiyorum. Bilakis gerçekten tez yapılacak bir konudur bu. Evet, yüzyıllardır erkek egemen sanatımızda üretim büyük bir oranda kadın için yapılırken bizle birlikte kadın kendine üretmeye başladı. Hatta bir ara bir şey vardı, slogan vardı. Kendi tek taşımı kendim alacağım. Bizde tam tersi oldu, kendi tek taşımı kendim yapacağım. Ve bu eğitim sırasında, bu eğitim sırasında gerçekten çok ilginç anılarımız oluyor. Beni en çok duygulandıran ve iyi ki bu eğitim işine girmiş, işine derken ticari olarak konuşmuyorum, iyi ki girmişiz diye sevindiğim, e, sertifikalar veriyoruz eğitim sonrası. Bir kızımız da ufak bir seremoni yaparız. Bir kızımız da o seremoni sonrası gitti benim ofisin kapısını kapattı, geçti karşıma, oturdu, ağlamaya başladı. Kızım dedim, hayırdır, ne var genç kız? Benim de kızım var yani. Duygulandım, hayırdır kızım nedir? Ya usta sizden Allah razı olsun. Usta iyi ki varsınız, tuttuğunuz altın olsun. Bir taraftan da ağlıyor kız. Hayırdır kızım nedir? Meğerse kızcağız şiddet görüyormuş evde. O, o zamanlar birkaç sene yok galiba. Ankara Antlaşması'yla Londra'da kendine bir altyapı hazırlamış. Minik de bir kızı varmış. Bizden öğrendiği sanatı orada icra edip hayatını idame ettirecekmiş. Ve çok duygulandım, hakikaten çok duygulandım. Ulan dedim Hıraç, iyi ki yapmışsın şunu ya. Çünkü <laughs> başta çok nazlanmıştım. İşim gücüm var, uğraşamam diye yani. İyi ki yapmışım dedim. O da benim için çok ilginç bir şey oldu. Evet, şimdi burada tabii daha başka anılarımız da oluyor. Mesela bir bey geldi bir gün yanıma, bir e, talebemizin eşi. Ya usta dedi ya, iyi ki böyle bir şey yapıyorsunuz dedi. Hanım içeride tezgahta çalışıyor dedi. Oh diyor, birama oturuyorum, maçımı seyrediyorum dedi rahat rahat. Hiç bıdı bıdı yapmıyor dedi. Bu da tabii işin başka tarafı. Ee, üretmek, gerçekten üretmek çok büyük bir keyif. Üretmek çok çok, e, psikolojide de bu gerçek bir şey, e, hoş bir şey. E, ve bizim üretimimizde de e, çok keyifliyiz e, bu konuda. Şimdi tabii bir gün Vakit de yani çabuk geçiyor ya sizle sohbet ederken. Ee, bir gün bir dostumla beraber Japonya'nın önde gelen birileri ziyaretime geldiler. Efendim bir Türk haftası olacakmış. İstanbul'u anlatan iki tane, iki tane Şam'dan istiyorlar benden. Altın ve mücevher. Ya kardeşim tamam, o güne kadar birçok şey mücevherleri yaptık, birçok takıları yaptık vesaire vesaire ama objeyi ilk defa yapıyorum. Yaparız dedik evvelallah. Yani bu coğrafyanın insanı biz yani alışmışız buna. Tercüme ediyor. Allah'a karıştırmasın diyor. Ya tamam kardeşim dedik yani. İşte detayları konuştuk. Şöyle olacak, böyle olacak falan bilmem ne. Ee, bir ay, bir aydan yetiştiririz evvelallah. Ya yine Allah, ya bir dakika kardeşim dedim. Biz burada dedim, bu coğrafyada dedim, ateist bile olsa dedim, evvelallah, Allah, Allah'ın izniyle vesaire, bu bir terimdir yani bizde dedim. Tabii o da gülmeye başladı. Nitekim on beş gün düşündüm, inanın on beş gün düşündüm, on beş günde yapmak şartıyla bir ay sürdü, bir ay sürdü. Ee, bunlar on sekiz ayar, on sekiz ayar altın, yaklaşık birer kilo. Altın o zaman bu kadar pahalı değildi. Altın o kadar pahalı değildi. Şimdi onla çarpın. Samimi söylüyorum, onla çarpın. Ee, tabii şimdi benim sağımdaki, yani şöyle diyeyim, evet bu taraftaki e, Ayasofya'yı remzeder. Ee, ve altına da Latince yazmışlar zaten. E, Ayasofya'nın üstünde gece. Ayasofya benim için çok ilginçtir geçmişten beri. Niye? Hem Bizans'ı çok güzel anlatır, hem Osmanlı'yı çok güzel anlatır, hem Hristiyanlığı güzel anlatır, hem İslamiyet'i çok güzel anlatır ve en iyi semboldür İstanbul'da yani benim için. O yüzden onu yansıttım. Turkuaz taşlar, bunlar orijinal taşlardır ve burada barok ve e, uzak e, Doğu sanatımızda da vardır. Yani bir harmandır İstanbul çünkü hem sanatta hem mimaride her şeyde bir e, köprü vazifesi görmüştür. Diğeri de e, Dolmabahçe Sarayı ve Boğaz'ın zarafetini temsil eder ve çok hoş şeylerdi çalışmalardı. Çok keyif aldım ve ondan sonra Murassalara başladım. Murassa nedir arkadaşlar? Bilen var mı aranızda? Murassa, hiç uzatmadan, vaktim de çok yok. Ee, kıymetli bir objeyi kıymetli maden ve taşlarla süsleme sanatıdır. Bunun çok güzel örneklerini benim yaptıklarımda görebilirsiniz. <laughs> Topkapı Sarayı'nda tabii, şimdi haddimizi bilelim. Topkapı Sarayı'nda o kılıçlar var, kamalar var, tahtlar var, kıyafetler var. Yani kıymetli bir objeyi yine kıymetli maden ve taşlarla süsleme sanatıdır. Ben burada tabii kendim bir şeyler yaptım, uyarlamalar yaptım. Burada tombak kullandım. E, Alaturka mıhlama var, elmaslar var e, vesaire vesaire. Çok Çok keyifli bir derya murassa. Çok keyif aldım ve çok keyif alıyorum ama dürüst konuşayım, son sekiz on aydır maalesef bir şey yapamıyoruz çünkü altının bu kadar yükselmesi, bağıştan ikide bir söylüyorum ama bir gerçek yani, altının bu kadar yükselmesi tabii sanatı da etkiliyor ister istemez. Şimdi sakın yanlış anlamayın. E, dostlarıma ben hep söylerim ki keşke şair olsaydım, ressam olsaydım. Materyalleri ucuz. Materyaller çok ucuz. Kağıt, kalem, öbür tarafta tuval, yağlı boya. Küçümsemiyorum, yanlış anlamayın. Sakın yanlış anlamayın. Ama bizim sanatımızda materyaller pahalı. E tutup da gümüşle de yapamıyorsun. Çünkü orada bir el emeği var, göz nuru var. Dolayısıyla bu sanat biraz, evet, pahalı bir sanat maalesef. Pahalı bir sanat maalesef. Tabii bu son dönemde de bilirkişiliğe başladım yaşamda. Ben dört dönem olarak hesaplıyorum yaşam, iş yaşamımı. Mücevher ustalığı, eğitmenlik, murassa ve son iki yıldır daha doğrusu bilirkişilikte. Bilirkişilikte çok ilginç oluyor bende. Çok kıymetli aileler evlerine çağırıyorlar, köşklerine çağırıyorlar beni. Mücevherlerini dağıtmak için kızlarına veya çocuklarına veya kendi aralarında. E, antrepolardan çağırıyorlar, gümrüklerden çağırıyorlar, e, emniyetten çağırıyorlar, darphaneden çağırıyorlar. Bu çok bankalardan çağırıyorlar. Çok gerçekten çok renkli bir e, iş dalı bilirkişilik. Hoşuma da gidiyor, keyif de alıyorum yani. E, bu halde de böyle devam ediyorum şu anda ve şöyle bitirmek istiyorum müsaadenizle. Üstad Mozart'ın, ki bunlar gerçekten normal insanlar değiller. Normal insanlar değiller. Şöyle der: duygularımı şiirle aktaramam, şair değilim. Kendimi gölgeler ve ışıklarla ifade edemem, ressam değilim. Düşüncelerimi hareketlerle de açıklayamam, dansçı değilim ama hepsini müzikle yapabilirim. Ben bir müzisyenim. Bense bir sadekarım dostlar. Ve bütün bunları toprağın altında milyonlarca yıl yatmış o kıymetli maden ve taşları süsleyerek ortaya çıkartıyorum ve sonsuzluğa uğurluyorum. Teşekkürler herkese.